Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir diyeceğim. Maalesef tüm piyasanın hepsi allak bullak şekilde piyasa gittikçe düşüyor. Altcoin'ler berbat bir durumda. Bitcoin dibin dibini resmen görmüş. Yani boğa beklediğimiz yerde neredeyse ayıdan daha kötü bir dönem yaşıyoruz. Peki bu düşüşün sebebi nedir? Ondan önce arkadaşlar bakın Telegram kanalımızda profildeki linkten, açıklamalardaki linkten iki yüz doları bin dolar yapma etkinliğimiz var. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi bu düşüşün sebebi neler? Bu düşüş neden oluyor? Aslında tüm piyasanın merak ettiği sorulardan bir tanesi bu. Yani bu düşüşün sebebi ne? Bu düşüş böyle mi devam edecek? Altcoin'ler artık yükselmeyecek mi? Beklediğimiz boğa ayı mı oldu? Boğa gelmiyor mu? Diye çok soru var. Yani herkes merak ediyor. Herkes diyor ki hocam ya belki artık bundan sonra rally bitti. İşte o istediğimiz dönem gelmeyecek. Belki bundan sonra hep gittikçe daha çok düşüş göreceğiz. Hep gittikçe daha çok düşüşün düşüşünü göreceğiz. Belki artık hiçbir şey düzelmeyecek diye çok soru var. Arkadaşlar farkındayım. Hepiniz üzülüyorsunuz. Her, hepiniz kırılıyorsunuz. Çünkü güncel piyasanın durumuna baktığınız zaman üzülmemek elde değil. Yani moral bozmamak elde değil. Büyük bir işin içerisine giriyorsunuz. Yatırım yapıyorsunuz. O yatırımınız günler içerisinde eriyor. Aylar içerisinde neredeyse yani spottan lik oluyorsunuz ve bu durum içler acısı. Kim ne diyorsa desin. Ben kendim de üzülüyorum. Kendim de inanın zararda olduğum şeyler, coinler var. Zararda olduğum marjin işlemler var. Yani bu piyasada en en kral trader, dünyanın en iyi trader'ı bile zarar ediyor arkadaşlar. Adam kendisi diyor ki bakın ben evet çok başarılı bir trader'ım. Yaptığım çok büyük işlemler var ama ben de zarar ediyorum. Ben de ee, bu piyasanın içerisinde büyük derecede işte stresin içindeyim. Adam kendisi de bunu diyor. Çünkü piyasa artık o kadar çok değişti ki e, güncel piyasanın durumu o kadar çok hani o dediğimiz reaksiyon içerisine girdi ki o istediğimiz tür ritüellerden ziyade artık piyasada o eski döngü bitti. O eski döngü bittiği için bugün de biz bu durumu yaşıyoruz. Peki hocam kısa kes bize. Biz bu boğayı yaşayacak mıyız? Arkadaşlar şimdi boğa yaşamamız için ilk öncelikle Ethereum'un yükselmesi lazım. Sonra baktığımız bakın Bitcoin dominans grafiğinin tamam mı düşmesi lazım arkadaşlar. Bu parite düşmediği sürece biz rally, malli, altcoin'lerde yükselişi yaşayamayız. Çünkü bu piyasanın temel döngülerinden bir tanesidir. İşte Bitcoin dominans düşer, Ethereum yükselir, altcoin'ler o ufaktan rally yapar. Veyahut da işte bazı altcoin'ler çok güzel gider. on x'ler, yirmi x'ler, hatta otuz x'ler bile yakalar ama bazı altcoin'ler hala da çöptür, hala da yükselmez. Şimdi hocam e, diyorsunuz ki artık eskisi gibi on x'ler, yirmi x'ler, otuz x'ler yok. E, peki ne olacak? Arkadaşlar benim beklediğim iki tane senaryo var. Birincisi Ya beklediğimiz o cidden bize hani hiç kimsenin tahmin etmediği derecede büyük bir düşüş yaşatıp ondan sonra piyasadan herkesi sildirip rally yaşatacaklar. Zaten amaçları da bu. Ya da beklediğimiz bir senaryo var. Bu boğa yaşanacaktı. Çok gecikti ve hala da geciktirmek için adamlar ellerinden geleni yapıyor. Şimdi biz baktığımız zaman Ethereum bugün çok düşük bir seviyede. Yani şu piyasada şu işte Trump'ın kriptoyu bu kadar desteklemesiyle beraber Ethereum'u benim bu seviyelerde görmem inanın büyük derecede hayal kırıklığıdır. Çünkü altcoin'lere bakıyorsunuz, farklı bir döngüde tam altcoin'ler düşüyor olabilir. Ama abi Ethereum neden bu kadar düşmüş? Totalde bugün Ethereum'un şu an dört bin beş yüz dört bin dolar arasındaki bant içerisinde bulunması lazımken biz neden bugün Ethereum'u iki bin üç yüzlerde görüyoruz? iki bin yüzlerde görüyoruz. Arkadaşlar içler acısı bir durum değil mi? Ya ben kendim üzülüyorum. Cidden üzülüyorum. Bakıyorum Ethereum burada, altcoin'ler başka bir yerde. Üzülüyorum. Yani insanlara bunları yaşattırdıkları için. Bazılarını görüyorum. Deli gibi kripto fenomenlerine inanıyorlar. Mal alıyorlar. Deli gibi malın içine giriyorlar. Arkadaşlar öyle olmaz. Ali Veli Mehmet'e inanıp hiçbir şey almayın. Çünkü onlar size tek derdi o coin'i pazarlayıp reklamını yaptırıp aldırmak. Ya siz de inanıyorsunuz. Böyle adamların verdiği coin'leri alıyorsunuz. Sonra yolun sonunda zarar ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben zarar ettim. Ya edersin. Sen bilmediğin işin içine girersen zarar edersin. Bilmediğin pariteyi alırsan zarar edersin. Bilmediğin altcoin'i araştırmadan altcoin'i alırsan zarar edersin. Çünkü bu piyasa böyle. Bilmediğin şeyi aldığın zaman zarar edersin. Bildiğin şeyi aldığın zaman ne yaparsın? yüzde elli, yüzde yetmiş kar oranı hedefleyip ona göre ilerlersin. on x'ler, yirmi x'ler, otuz x'ler. Bu döngü bitti arkadaşlar. Ya bu döngü artık yolun sonuna geldi bu döngünün ve bu döngünün ben tekrarlanacağını, bu döngünün artık işte on x'leri, yirmi x'leri bulabileceğini, tekrardan marketin büyük bir döngü içerisinde yükselip gideceğini ben düşünmüyorum. Özellikle on x, yirmi x, otuz x piyasada bekleyenlerden. Ben açıkçası beklemiyorum. Kendim şahsen on x'ler, yirmi x'ler, otuz x'ler, elli x bekleyen var. Beklesin abicim, o elli x gelmez. Bak görürsünüz gelmez. Çünkü biliyorum arkadaşlar, piyasa değişti. Güncel piyasa değiştiği için artık bu durumu yaşıyoruz zaten. E, güncel piyasanın durumunu da gördüğünüz zaman işler sarpa sarmış. İşler berbat bir durum olmuş. E, bu sefer ne bekliyorsunuz? Artık altcoin'lerin farklı bir evreye girmesine. Hayır arkadaşım, olmaz.
Döngü tekrarlanacak mı? İlla ki tekrarlanacak arkadaşlar. Bu piyasalar illaki toparlanacak. Bu piyasalar illaki kendiliğinden kendisine gelmesi lazım. Çünkü bu piyasalar hep böyledir. Finans piyasaları düşer, yükselir. Ee, işte bir taraf ağlar, bir taraf güler, mutlu olur. Çünkü marketin tek derdi budur. Bir tarafı mutlu etmek, bir tarafı mutsuz etmek. Marketin başka bir durumu var mı? Hayır. Zaten buradaki herkes birbirine rakip. Herkes birbirine mal satıyor. Herkes birbirinden alıyor, birbirinden satıyor. Başka hiçbir şey değil. Arkadaşlar çok fazla uzatmak istemiyorum. Moralleriniz umarım çok kötüdür. Belki bu videoyu izledikten sonra biraz kendine gelmiştir. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri seviyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.